Hizbü'ş-Şükr. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Kendini bize Esma-i Hüsnasıyla bildiren ve sıfat-ı sübhaniyesiyle zihin, mantık ve muhakemelerimize bir çerçeve vaz eden, bütün esmanın müsemma-i akdesi ve bütün evsaf-ı kemaliyenin mevsuf-u münezzehi, uluhiyet tahtının biricik maliki ve rububiyet arşının sahibi bimisali olan Allah'ım. Hamdü sena, şükrü minnet, medhü tebcil, yalnız senin hakkın ve yalnız sana mahsustur. Allah'ım, senden başka ilah yoktur ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, senden başka malik yoktur ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, senden başka ehad yoktur ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, senden başka seyyid yoktur ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, senden başka Halık yoktur ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, senden başka razık yoktur ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, senden başka sultan yoktur ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, senden başka cebbar yoktur ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, senden başka kadir yoktur ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, senden başka basir yoktur ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, senden başka semi' yoktur ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, sen semavatın yegane hakimisin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, Rahman ve Rahim sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, Halikiyet mertebelerinin en güzeli, en münteha mertebesindeki Halik-i Zülcelal sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, en güzel şekilde yardım eden sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, kullarını en güzel şekilde bağışlayan sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, fani olan herkes gittikten sonra baki kalan yegane varis sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, en güzel, en iyi şekilde hüküm veren sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, kalpleri ve gözleri evirip çeviren, halden hale değiştiren sensin ve hamd yalnız sana mahsustur.
Allah'ım, kâfi ve hâdi sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, her şeyi baştan inşa eden ve ilk yaratan münşi ve mübdi sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, geceyi gündüze katıp günü uzatan, gündüzü de geceye katıp geceyi uzatan sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, kullarına şah damarlarından daha yakın olan ve onların dileklerine icabet eden karib ve mücib yalnız sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, kullarını her an gören ve hesaba çeken sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, Tevvab ve Vehhab sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, yegane Rab sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, bütün sebeplerin verasındaki müsebbibül esbab sadece sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, Seyyidü's Saadat sadece sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, dereceleri yükselten Refi'ud derecat sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, gökleri yaratan Fatürü's Semavat sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, ölümden sonra dirilten ve diriliş erleri gönderen bais sen, dilediğine dilediğini temlik eden gerçek sahip, varis de yine sensin. Hamdü sena yalnız senin hakkın ve sana mahsustur. Allah'ım, yardıma muhtaç kullarının imdadına rahmetiyle yetişen muiz sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, Haluk-u Cebbar sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, her şeyi iradesine boyun eğdiren Kahir-ü Kahhar sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, ikincisi olmayan tek Ehad sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, hiçbir şeye muhtaç olmayan fakat her şeyin kendisine muhtaç olduğu Samed sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, mutlak fazl ve şeref sahibi Macid sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, kullarını irşad eden ve onlara rehberler gönderen mürşid-i hakiki sadece sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, dilediği kullarını muhabbete mazhar kılan vedud sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, kullarının biricik senet ve dayanağı, onlara nimetler gönderen yegane mün'im sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, zahir ve batın sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, alim-ü hakim sensin ve hamd yalnız sana mahsustur.
Allah'ım, Gafur-u Şekur sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, herkesin hamdü senasının biricik merci'i Hamid-ü Mecid sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, durumuna göre herkese iyilikte bulunan, donanım, konum ve liyakate göre bol bol merhamet eden Berru Rahim sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, Kerim-i Halim sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, varlığına bir başlangıç ve son olmayan kadim ve baki sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, eşi benzeri olmayan yegane galip ve aziz, dilediğini aziz kılan ve şereflendiren muiz sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, azamet ve izzet tahtının biricik sahibi sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, her şey hükmü altında olan ve bütün noksanlardan müberra bulunan Melikü Kuddüs sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, genişletilecekleri genişleten, ruhlara inşirah veren, her şeyi bereketlendiren Basut-u Mubsit sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, kullarını kölelik zincirlerinden kurtaran Mutikur Rikab sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, yükseklerde bulutlar meydana getiren Münşiyüs Sehab sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, sonsuz şefkat ve nimet sahibi Hannan-ı Mennan sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, semada ve arzda bulunan bütün varlıkları mevhibeleriyle kuşatan ve verdiği nimetlerden dolayı onları hesaba çeken Deyyan yalnız sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, nimet ve ihsan sahibi sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, şanı yüce olan ve eşi benzeri olmayan şeyler yaratan Refi'u Bedi sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, dilediğini yücelten ve dilediğine faydalı şeyler veren Rafi ve Nafi sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, Malikül Mülk sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, Allamül Guyub sensin ve hamd yalnız sana mahsustur. Allah'ım, mabudu bil hak ve maksudu bil istihkak, yüceler yücesi Allah sensin. Allah'tır gerçek ilah. Ondan başka yoktur ilah. Görünmeyen ve görünen her şeyi bilir. O, Rahmandır, Rahim'dir. Allah'tır gerçek ilah. Ondan başka yoktur ilah. O Melik'tir, Kuddüs'tür, Selam'dır.
Mü'mindir, müheymindir, azizdir, cebbardır, mütekebbirdir. Allah, müşriklerin iddialarından münezzeh ve yücedir. Allah o gerçek ilahtır ki, Halık'tır, Bari'dir, Musavvir'dir. Hasılı en güzel isimler ve vasıflar O'nundur. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nu tesbih ve tenzih eder. O azizdir, hakimdir. Bir kere azmettin mi, yalnız Allah'a tevekkül et. Allah muhakkak ki kendisine dayanıp güvenenleri sever. Buna rağmen aldırmaz yüz çevirirlerse, ey Resulüm, de ki, Allah bana yeter. Ondan başka ilah yoktur. Ben yalnız O'na dayanırım. Çünkü O, büyük arşın, muazzam hükümranlığın sahibidir. Allah'a dayanıp güvenene Allah kâfidir. Allah buyruğunu elbette yerine getirir. Gerçekten Allah her şey için bir ölçü, her iş için bir vade belirlemiştir. Allah Celle Celaluhu'nun dilediği gibi takdir eder ve gerçek havl ve kuvvet O, ululuk ve azamet tahtının yegane sultanına aittir. Salatü selam, Efendiler Efendisi Hazreti Muhammed'e, âline ve ashabına olsun.